Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun hayata geçirdiği Aydın Büyükşehir Belediyesi Otizm Sanat ve Gelişim Merkezi yüzlerce otizmli bireyin gelişimine katkı sağlıyor. Merkez, çocukların ve yetişkinlerin sosyal becerilerini artırarak hayata daha güçlü bağlanmalarına olanak tanıyor. Aydın Tekstil Park içerisinde yer alan merkezde otizmli öğrenciler uzman eğitmenlerin rehberliğinde müzik, resim, spor ve yaşam becerileri eğitimleri alıyor. Ayrıca birebir derslerle okuma, yazma ve temel matematik gibi konularda destek eğitimi alırken fizyoterapi hizmetiyle de motor becerilerini geliştiriyor. Otizm Sanat ve Gelişim Merkezi'nin faydalarını birebir deneyimleyen veliler, Başkan Çerçioğlu'na şükranlarını sunuyor.
Çok memnunum. Öğretmenlerimiz olsun, kurum adına olsun. Hepsinden teşekkür ediyorum ben. Hepsinden memnunum yani. Buradan ücretsiz bir şekilde hizmet alıyorum ben. yüzde yetmiş seksen bir ilerleme kaydettik. Özellikle dil gelişiminde kaydettik. Ergoterapi alıyor, dil alıyor, bireysel alıyor. Buradan da spor dersi alıyor. Bayağı bir ilerleme kaydettik dil konusunda.
Hani ben Özlem Çerçioğlu'nun burasını açtığı için ben çok teşekkür ediyorum. Biz burayla yol kat ettik. Öğretmenlerimiz de biliyorlar nereden nereye geldiğimizi. Çok şükür yani ben o yüzden burası için minnettarım yani.
Aydın Otizm Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Adnan Özdemir, merkezin otizmli bireylerin hayatlarını olumlu yönde değiştirdiğini belirterek, "Aydın çok şanslı çünkü Özlem Başkan gibi bir liderimiz var," dedi.
Bu çocukları topyekün hayata kazandırmada, e, davranışsal anlamda değişimi yaratabilmek adına atılan adımların başlangıcıydı bunlar. Aydın bir şehir olmasından dolayı Özlem Başkanımızla birlikte buna bir teşhis, bir neşter vurma yoluna gitti.